Türkiye ve Avrupa'nın en iyi IPTV server sitesi MOD IPTV sunar. XCIPTV uygulaması, Android TV, Android TV Box, TV Stick ve Android telefonlara yüklenebilen bir IPTV oynatıcısıdır. Çok kullanılan ve sevilen bir uygulamadır. Bu uygulamayı TV'nizin, cihazınızın veya telefonunuzun uygulama marketinde aratıp indirebilirsiniz. İndirdikten sonra kurulum işlemine geçebiliriz. XCIPTV uygulamasını açın. Sizi üyelik bilgilerinizi girmenizi isteyen bir ekran karşılayacak. Bu ekranda kutucuklara IPTV üyeliğinizin URL'sini, kullanıcı adını ve şifresini yazıp Sign in butonuna tıklayıp giriş yapabilirsiniz. Bu bilgilere sahip değilseniz MOD IPTV'den kaliteli bir IPTV üyeliği satın alabilirsiniz. MOD IPTV üyeliği satın aldığınızda size kullanıcı adı, şifre, URL ve M3U linki vereceklerdir. İçinde Türkiye ve dünyanın en iyi kanalları mevcuttur. MOD IPTV ile canlı spor kanalları, maç kanalları, en yeni filmler, diziler gibi yüzlerce kaliteli içeriği Full HD görüntü kalitesinde izleyebilirsiniz. Giriş yap butonuna tıkladıktan sonra birkaç saniye bekleyin. Kanal listeniz indirilecektir. Listeniz indikten sonra Live TV, VOD ve Series gruplarından istediğiniz kanalı açıp izleyebilirsiniz. İyi seyirler dileriz.